Şimdi bu kız baktı, dedim yanlışlıkla bakmıştır ama bana niye bakıyor? Arkamda baktım, kimse yok. Sadece en koltukta benim ben. Sonra yanında da moruklar var amına koyayım. Yaşlı adamlar, onlara bakmaz. Bir daha dedim bir bakayım. Bu bakacak yine. Cama baktım. Bu baktı, bir daha baktım. Kız fark etmedi. Kızlara bakıyor. Ben de baktım, güldü. Kız utandı, hemen kendini verdi koltuğun arkasına.
Hay. Kız önde oturuyor yoksa arkada oturuyor?
Önde, ben arkada, ben arkada.
Sen arkada, kız öndedir.
Ula bu böyle koltuğun arkasına girdi.
Babası gibi
Işığı sadece otobüs şey söndürmüş şoför.
He, loş ışık yani.
He, şey de yok.
Mavi.
Mavi de yok, gitmiş yatmaya.
Oh.
Kafamı böyle kaldırdım, baktım kıza. Kız dedi, gören olacak dedi, yapma. Dedim gören olacaksa bakma dedim.
Haydi.
Kendimi geriye çektim. Nasıl geriye çektim? Elini tuttu. Elini tuttu, okşamaya başladı. Yarak oldu böyle. O okşamaya başladı. Ya ben kendimden geçtim. Resmen boşaldım orada amına. Ben de okşamaya başladım, konuşuş yaptım. Biraz öptüm.
Ne, tam öptün? Elini?
Dudağını sikerdim.
Çok. Aynen bak,
Tam elini attım amına. Aşırı otobüs şoförü. Yarım saat dinlemem bunu. Sikerdim ya benim de. Tam ya bir dinleme şeyine.
He.
Ben de indim aşağı. Kız da indi aşağı, tuvalete gitti. O diyor. İnince de yemin ederim sabah oldu.
Numarasını istemiş.
Telefona konuştum. Kız dedi, telefonu bana versen, dedim telefon kullanmıyorum. Dedi, nasıl kullanmıyorsun? Telefonu gördüm sende. Dedim benim değil, babamın da. <laughs> Bir telefon numara. İnerken de dedi, telefon numaranı ver.
Ola oğlum.
Norşin'de indi.
Her şey tamam da sen salaksın oğlum ya.
Dedi, telefon numaranı ver. Dedim,
Oğlum şaka maka bu Norşinler azgındır ha.
Abisinin yanında el salladı. Dedim güle güle, kendine iyi bak. <laughs> Yeter dedim, ben zevkimi aldım.
Dile, dile Yunus diye el sallarken yediyken.